Evet, telefon bağlantımızı alıyoruz hemen. Alo.
Efendim.
Ya şimdi bu gülüşmeleri düşürecek bir ses tonuydu Ayşenur Hanım. Alo deyince mesela siz aynı ritimde alo diyebilirsiniz.
Efendim.
Alo.
Alo.
Hah, süper.
Ma <laughs> enfes. Şimdi gel bakalım Ayşenur. Ne istiyorsun bizden? Buyurun.
İyi akşamlar Mesut Bey.
İyi akşamlar efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ferhat Bey, siz nasılsınız efendim?
Çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum size de.
Sizi baş başa bırakıyorum.
<laughs> Çok güzel. Ee, Ferhat Bey, ben e, öğretmenim. Ee, sizin konserlerinize sürekli gelmeye çalışıyorum. Ben ve benim arkadaş grubum İzmir'deyiz. İzmir Seferihisar'dan arıyorum. Burası Türkiye'nin e, slow, yavaş şehri seçildi biliyorsunuz. Başkent hatta tek yavaş şehir. Buradaki konserlere de gelmiştiniz. Ama çok kısa sürmüştü. Dinlerken hani doyamadan gitmiştiniz. Ee, İzmir e, Açık Hava Tiyatrosu'na da geliyorum. Seyrediyoruz sizi arkadaşlarımızla. O kadar kişiden tek ses çıkmadan, tek bir çıtırtı, fısıltı bile olmadan bütün insanlar e, sizi seyrediyor, dinliyor. Yani konserde ne kadar şarkı söylerseniz söyleyin, e, insanlar doyamıyor. Öncelikle böyle birisi olduğunuz için hayatımıza kaliteli müziği getirdiğiniz için teşekkür ederim. Sizi seyreden insanların hepsi şık giyinen, çoğunlukla tabii ki bayan, aşk şarkıları söylediğiniz için sanırım. Ee, bir gruba hitap ediyorsunuz. Ve şuna inanıyorum ben, e, hangi şarkıcının, hangi ünlünün e, şarkısı olursa olsun bir o kadar, belki bazılarını ondan çok daha güzel söyleyen e, sanatçılardan bir tanesiniz. Hatta o öyle sanatçı var mı? Funda Arar siz diyebilirim. Tabii bu kendi fikrim. İnsanlar değişik düşünebilirler, saygı duyarım.
Güzelmiş.
Çok
Fikirden başka soru var
Ee,
çok teşekkür ederiz.
mı?
Sorunuz...
ha, soru önce övdüm ben. <laughs> Ee, sorum şu, e, kulisinize geldiğimde de siyah elbiseler giymiştiniz takım. Bütün e, konserlerinizde siyah takımlar giyiyorsunuz. Bugün yine üstünüzde siyah gömleğiniz var. Ee, önce şey için teşekkür ederim. İnsanları ayakta karşılıyorsunuz. E, fotoğraf çektiriyorsunuz. Çok oldukça kibarsınız. Bunun sebebi var mı? Yani neden siyah, hep siyah giyiyorsunuz? Çok basit ama neden siyah, var mı özel bir sebebi acaba?
Ayşenur çok teşekkür ediyoruz. Sorunu aynen soralım. Neden siyah giyiyorsun?
Önce e, Ayşenur Hanım bir e, şey temas etti. Onu hemen e, paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Bu yavaş şehir konusunda Seferihisar'ın önderliği, başkenti Seferihisar'a gittik. E, bunun ne demek olduğunu da öğrendik.
Muhteşem bir kent.
Yani hayatı daha iyi, doya doya yaşayabilmek adına e, yavaşlaştırmak kelimesini, yani yavaş şehir kelimesini e, orada ne olduğunu anladık. E, Cidden hayatı biraz daha anlamlı, daha hissederek, daha dokunarak yaşayabilmek adına yapılmış çok güzel. Zannedersem Hollanda'daydı galiba ilk, değil mi bunun kardeş?
Yaklaşık olarak e, öyle olması lazım.
Ayşegül Hanım, Ayşenur Hanım şeyden düşmüş olabilir.
Düştü galiba. Biz onu gönderdik.
Yurt dışında bir şehirle e, takdir ediyorum, tebrik ediyorum.
Çok seviyoruz.
Başta başkan olmak üzere bütün Seferihisar halkını. Çok da güzel bir yer. E, çok özel bir yer, evet, yerlerinden bir tanesi.
Dünyanın en güzel yerlerinden biridir tabii ki İzmir.
Deyip sorunun cevabını e, verecek olursak, ya biraz bu konuda aslında ilk başlarda, şimdi ben sahnede nasıl giyinmeliyim diye e, düşündüm hep. E, bir kere işte bir hekim olarak zaten sahnede çok e, ve karakter olarak da e, belli bir duruşum vardı, belli bir hayat görüşüm. Bu size yansıyor. Nedir? Takım elbiseyle sahneye çıkılması gerektiği.
Hı hı.
Böyle hissettim hep. Yani hiçbir zaman e, şey olamadım. E, bu konuda çok cesur e, veyahut da çok pop art bir e, tarz benimseyemedim. E, bana en yakışacak olan şeyin takım elbiseyle olması gerektiğini düşündüm. Tercihimin siyah olmasının sebebi biraz benim tembelliğimden ve bu konuda <laughs> beceriksizliğimden kaynaklanan bir şeydi başta hmm. diyorum. Ee, birincisi tek başımaydım. Bu konuda fazla risk alamazdım. Ee, en yakışan şeyi bulup onun üzerinde en azından bu konuda risk almadan yürümeyi tercih ettim. Sonra da üstüme kaldı öyle. Ee, değiştirmek istemedim.
E güzel de duruyor. Hele beyaz pantolonla siyah beyaz enfes bir kombinasyon olmuş bu akşam.
Ee, Beşiktaşlı olduğun için sana daha bir şeker...
Ba- bana bana çok çekici geldin sen bu akşam. Bir kere o birincisi.
Teşekkür ederim.
Peki e, kirli, kirli çamaşırların var mı hiç?
Of, çok vardır ya. Çok, yani ben üstümde bir çamaşırı hani üç saatten dört saatten daha fazla temiz tutamam desem mutlaka.
Hmm. Ben bunu mecazi kullanmıştım ama sen bunu aldın, bildiğin fiziki aldın.
Evet, yani sürekli bir şey dökerim. Hele bir yemek yiyorsam mutlaka o yemekten bir ne yediğimi aşağı yukarı kalktığımda tahmin edebilirsin yani. Ketçap mı yemişim, et yemişim, yağlı bir şey mi yemişim, fasulye mi yemişim.
Menü üzerinde yani, menü üzerinde görüyoruz.
Mutlaka bir şey görürsün yani o işte o kadar kötü dağınık yemek yerim ben.
Evet, mikromorfologlara e, bayağı iş çıkartıyor. Senin kirli çamaşırların e, benim çok sevdiğim bir arkadaşım tarafından bana kargo ile gönderildi. Birazdan herkese göstereceğiz.
Çok sevdiğim bir arkadaşım kim merak ediyorum yani.
Ferhat Göçer'in. Niye?
E, tahmin edebiliyorum.
<laughs> Niye?
<laughs> Bu işi var.
Evet, manşetler şu saate kadar, yirmi üç otuzdan şu saate kadar tam bir saattir Ferhat Göçer'le konuşuyoruz. Ve Ferhat bize hakikaten bir sürü manşet çıkardı. Bakalım e, bizim editörler aralarından hangilerini ayıklamış. Manşetler geliyor. Ferhat Göçer'i sorduk ve o da samimiyetle yanıtladı. İlk manşet şu. yüzde yüz doğal bir dağ köyünde büyüdüm. yetmiş doğumluyum. bin dokuz yüz yetmişte doğdum. E, çatal bıçak seslerinin arasında aryalar söylemişliğim var. Aslında işin e, çıraklığını orada tamamladım.
Hakkımda kötü bir şeyler söylenmesine üzülüyorum elbette. Evet, beni acıtabiliyorsunuz arkadaşlar eğer yaptığınız şeylerle e, dedi. Hayatı içinde yaşayan bir insanım. Bizzat hayatın içinde olmaktan da keyif alıyorum diye ekledi. Kendimi Clark Kent gibi hissettiğim zamanlar oldu. Bildiğin uçuyordum, pelerini <laughs> takıp uçuyordum dedi. Sesimi neşterimden daha iyi kullanıyorum. En azından son beş senedir e, kendimi zaten müzisyen hissediyorum diye e, not bastı. Bu arada e, Ömür Gedik tanır mısın bilmiyorum ama birazdan stüdyoyu basacağım diye böyle bir inceden e, tehdit sallamış. Ben gazeteciden gazeteciye gelen tehdidi kabul etmiyorum abi.
Ben size söyledim. Yönetmene, yönetmene söyledim o fotoğrafı göstermesin diye.
<laughs> Basabilir değil mi ya? Ya böyle de bir korkum var ve şöyle hani seri halde sana ve bana şu, sürekli şöyle söyle. Niye, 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 niye?
Niye?
<laughs> Aman Allah'ım. Bakalım önce kim teslim olacak? Peki e, canını en çok yakan kelime ne hayatta?
Uf. Şimdi e, canımı en çok yakan kelime. Kötüsün.
Yapma ya.
Evet ya.
Ama öyle bir söyledin ki benim bile canım yandı yani. Hele o şeyle söylenince, tarzla söylenince.
Yani özellikle canımı yakmak için söyleniyorsa e, bu canımı yakıyor. Yani e, çünkü ben aynaya bakıp bakıyorum ben kötü bir insan değilim diyorum yani. Bu, ama birisi bana yani sırf pislik olsun diye gözümün içine bakıp sen kötüsün dediği zaman acayip şey oluyorum böyle.
Onu indirecek bir laf var. Niye? <laughs> Sen ne işliyorsa onda da işler.
<laughs>
Rahat ol. Bu arada eli ben e, hafif bir İskenderiye kütüphanesi tadında görüyorum. Neler yazıyor o ellerde falan?
Ee, son aşkım ve ömür yazıyor.
Son aşkım ve ömür yazıyor.
Evet.
Güzel. E bayağı hani bazı şarkılarını yazdığın yerler oluyor mu vücudunda? Mesela çok...
Yok işte yazdığım şarkı son aşkım.
Son aşkım.
Bu da hayatımın aşkı.
Peki, peki öyle diyoruz. Zaten o da şeyden, altından kaçınmak içindir biliyor musun? Öyle iki tane şey mürekkep koyuyorsun buraya, tamam kurtarmış oluyorsun, altın koymuyorsun.
Ya hiç öyle değil. Sen onu yaptırırken <laughs> sen...
Benim neler çektiğim gör. Ama abi öyle durma yani, çok fe- fena hissediyorum ben de. Ee, vefası eksik yarim nasıl bir kadına yazıldı diyor. Ya da onu söylerken ne hissediyor? Ya bunu nezaketen mi söylüyor vefası eksik yarimi? Yoksa orada bir ağız dolusu küfür mü gerekli diye bir sorumuz var.
Yok, e, orada tatlı bir sistem var bence.
Hmm.
Tartışmasız bir sevgi var zaten, bir sempati var. E, aslında küçük bir sistem var. E, ama büyük aşk var yani, şeyi yok. Gel benim vefası eksik yani, hatta sosyal medyada, Twitter'da gel benim zekası eksik yarim diye <laughs> e, bunlar tercüme ediliyor Google Translate'te. E, ondan sonra e, tatlı sistem ve büyük aşk var bu işin içinde. Çok sempatik bir şarkı, çok da beğeniliyor, çok seviliyor yani.
Keyifli bir şey. Bir şarkı değil mi? Hadi ya. Çok güzel. Çok sözle gittik, bir şarkı yapalım.
E, yapalım bir şarkı. Yanındayım e, mı yapalım mı?
Yapın vallahi, gayet gayet yanımda duruyorsunuz.
Yanındayım. Çok güzel.
Çok keyifli. <laughs> Çok keyifli olur.
Evet.
Buyurun.